Yepyeni bir videodan herkese selamlar. Ben Elif, kanalıma hoş geldiniz. Pinterest'te gördüğümüz şuraya koyacağım. Yine bir yastık kırlent motifi yapıyoruz. O zaman hadi başlayalım. Ben elimdeki ipi değerlendirmek için bunu kullanıyor, yapmaya başladım. Elimde şöyle bir ip vardı. İpimin ismini hatırlamıyorum. Sadece elimizdeki iplerle örmemiz yeterli. Önemli olan tığ olarak düşünün. O yüzden ipimin adını hatırlamıyorum. Tığ iki numaralık bir tığ. Ona göre bir ip seçerseniz gayet de olabilir diye düşünüyorum. Nasıl başlayacağız? Burada sihirli halkayla başlıyoruz. Ya o kadar kolay ki hani şey olarak çok basit ve herkesin rahatlıkla yapabileceğini düşündüğüm bir yöntem. Ee, her şekilde de kullanılabilir. Şöyle sihirli halkayla başladım. Ne yapıyoruz? Buradan bir tane geçiriyorum. Ve üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, ilkinde zaten üç, hadi şöyle çekelim. Bir tane başa alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Tam olarak bu şekilde. Şöyle biraz çekeyim ki rahat olsun diye. Bakınız. Böyle bir tane başa alıyorum. İkili trabzan yapacağım. Yani ikisinden geçiriyorum. Sonra kalan ikisinden geçiriyorum. Böyle sekiz tane ikili trabzanım olacak. Şimdi şöyle sayalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve şöyle sekiz. Bir de zincirim olunca zincirle beraber dokuz tane ne yaptık? İkili trabzan yaptık. Şimdi ne yapıyorum? üç tane zincir çekiyorum ve ilk gördüğüm kısma şöyle başa alıp ilkine, ilk trabzanımın üst kısmının hemen şu kısmına batıyorum ve yine bir ikili trabzan yapıyorum. Aslında yaptığımız tek şey bu. Bakın üç zincir, bir trabzan, iki tane oldu. Yani aynı yere iki tane trabzan gelmiş gibi düşünün. Sonra ikinciye battım. Üçüncüye batıyorum. Ve dördüncüye battım. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Altta sekiz tane trabzan yapmışım. Bir tane zincirde tam ortadaki dokuzuncuyu buluyoruz ve dokuzuncuya ne yapacağız? Tam özür dilerim. Tam ortadaki beşinciyi buluyoruz ve beşinciye ne yapacağız? üç tane ikili trabzan yapacağız. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş. Mesela bu beşinci artık sıradaki beşinci. O zaman buna ne yapıyorum? Buraya beş kere ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört ve beş. Şimdi ortaya ikili beş tane ikili trabzan yaptım. Artık ne yapacağım? Şöyle devam ediyorum. Sonuna kadar geliyorum.
Şöyle sonuncuda zincir vardı ya, o zincirin de en üst kısmına batıyorum. Şimdi buraya geldim. Tüm trabzanlarımı yaptım ama farkındaysanız başlarken ikili trabzan, bir tane ikili trabzan, bir de üç tane zincirim vardı. O yüzden e, sonu, başını nasıl başlarsak sonunda aynı şekilde devam edeceğimiz için aynı yere, yani şu üçlü çektiğimiz zincirin aynı yere ne yapıyorum? Aynı en son yaptığım şu trabzanın olduğu yere tekrardan batıyorum ve bir ikili trabzan daha yapıyorum. Bu kadar. Bakın şöyle başlamış olduk. Şimdi yine üç zincir çek, döndürüyorum ve ilk başındakine batıyorum. Ne yapacağız? Beşli yaptığımız kısım var ya, onun ortasına kadar ikili trabzanlarımızı böyle yapmaya devam edeceğiz. Şimdi şöyle bakacak olursak bakın şurası beşli. Şöyle görünüyor beşli olan kısım. Burada beşlinin tam ortadaki üçüncüsüne ne yapıyoruz? Yine beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Oraya kadar geleyim. Şimdi bakınız geldim. Şuraya batacağım şimdi. Yine beş tane ikili trabzanımı oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört ve beşinci. Şöyle gördüğünüz gibi oldu. Yine buraya kadar yine aynısını yapacağım ve buraya sonuncuya iki kere batacağım. İkili, yine ikili trabzanım ama iki kere olmuş olacak. Bakın. Çok uzun yapmayacağım bu videoyu diğeri gibi. Bence herkesin çok çok rahatlıkla yapabileceği bir örnek. Bir dekoratif yastık, kırlent, neyi demek isterseniz. Çok güzel oluyor. Ben bundan arkadaşıma ağaç süsü olarak hediye yaptım. Onu da yapmayı düşünüyorum. Yani minicik belki aynısının sadece sonunu gösteririm. Bakın battım, sonuncuya geldim ve sonuncunun aynı yerine bir kere daha batıyorum. İki kere battım. Çünkü başına ne yaparsak sonunda aynısını yapıyoruz. Tam olarak böyle. Şimdi nereyi yaptım onu göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi şu kısmı yaptım. Şöyle gösterecek olsak şu kısmı oluşturduk. Böyle böyle üçgenler oluşturuyorum. Böyle böyle üçgenler oluşturuyorum. Bu uzunluğu <coughs> kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İsterseniz daha kısa tutup dediğim gibi daha küçük yapabilirsiniz. İsterseniz daha büyük yapabilirsiniz. Ben birazcık büyük yapmaya çalıştım. Çünkü en azından güzel görünsün, biraz büyük görünsün istedim. Siz de şimdi e, örnek modelini de buraya getirin bir önceki yaptığımda. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Yani üç tane zincir çek, arkasını döndür. İlk trabzanın üstüne bat, ikili trabzan yap, çık. Yan tarafa bat, ikili trabzan yap, çık. Yan tarafa bat, ikili trabzan yap ve çık. Bu kadar. Sonra nereye kadar geliyoruz? Tabii ki beşli kısmımızın üçüncüsüne gelene kadar yapıyoruz. Hadi oraya kadar yapalım.
Bakın oraya geldim ve buraya beş tane iki trabzan yapıyorum. üç, dört, beş. Sonra devam ediyorum. Yine sonuna kadar ne yapacağım? İkili trabzanlar yapacağım. En sonunda iki tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bakınız şöyle bak sayacak olursam bir, iki, üç, dört tane yapmış oldum. Şimdi ben şurayı oluşturmak için kaç tane yapmışım? bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane yapmışım. Şimdi şöyle yapacağım. Sırayla gidelim diye. Burada bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört tane yapmışım. Ben buraya yedi tane yapayım. Sonra açarım size. Küçük bir yer değişikliği yaptım. Ee, şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi şu kısma baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tane, yani şurayı ördük. Şimdi ne yapacağız? Ben burası on üç olana kadar düzenli bir şekilde örmeye devam edeceğim. Aslında çok bir şey yok. Hep aynı şeyi yapıyoruz. Tekrardan bir, iki, üç zincir çekiyorum ve batıyorum. Gördüğünüz gibi. Sadece hemen önündeki kısma batıp ikili trabzan yapıyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Şimdi şuraya ortaya geleceğim, size açacağım. Bakınız tam böyle ortaya geldim. Şuraya şöyle beşli kısmın tam ortasına geldim. Oraya beş tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bir tanesini zaten başlarken yapmıştım. İkinci oldu. üç, dört ve beş. Yani aslında o kadar basit ki başka bir şey yapmıyorum. Sadece bunları sıralıyorum. İster büyük yapın, ister küçük yapın. Her türlü yapabilirsiniz. Bu sizin elinizde. Şurası on üç tane olana kadar yapacağım. Ondan sonra size açacağım. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Sonra bu kenarlarını yapmaya başlayacağız. Size e, elimdeki yapmış olduğum hazır yastığı da getireyim, göstereceğim. En sonki halini hani ona göre karar verebilirsiniz. Ama gerçekten bence çok güzel duruyor.
Şimdi burayı ördüm. Şöyle. Ee, şimdi ne yapacağız? Burada artık ilmek atlayacağız. İlmek atlamak ne demek? Şuradaki trabzanları şu kısma kadar gel-, geleceğim. Burada kaç tane ikili trabzanım varsa sayıyorum ve buraya kadar geleceğim. Te-, hepsini göstereceğim tek tek. Sonra ne yapıyorum? Bu sefer arttırma metoduna giriyorum. Yani burayı arttırırken zaten hep ne yapıyorduk? İki tane bir zincir çek, bir bat. Aynı yere iki tane battığımız için buralar böyle artarak gidecek. O zaman şimdi ne yapıyoruz? Hemen göstereyim. Şimdi önce şöyle bir şöyle bitirmiştim. Gördüğünüz gibi ben bir tane şöyle zincir çekiyorum ve şöyle döndürüp hemen ilk kısmı şu kısımdan böyle içinden geçiriyorum ve buradan geçiriyorum. Böyle bir, böyle iki, gördüğünüz gibi ilmek atlıyorum. Yani trabzanlarımı atlayarak geçiyorum. Böyle şöyle oluyor. Şimdi bunları sayalım kaç tane olmuş, ona göre de- devam edelim işlemimize. Şimdi on dört tane ben atlamışım. on dört atlama yapmışım. on beşinciye batmışım. O zaman şöyle gördüğünüz gibi mesela şöyle bakacak olursak birinci bu, ikinci bu, üçüncü bu, dördüncü bu. Dördüncüye gelmişim. Dördüncüyü geçmişim. Burası ne olacak? on dört tane olacak. beş sırayla gidiyoruz. Şöyle altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Böyle on dört tane geldim. Şimdi on beşinciye geliyorum çünkü on beşinciden başlıyordum. bir, iki, üç tane zincir çektim. Sonra yine ikili trabzanımı aynı şekilde yapıyorum. Bakınız böyle. Yani burada on dört tane kaldı. on beşinciye geldim. Hem üç zincir çektim hem ikili trabzan yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Aynı işlemleri sırayla yapmaya devam ediyorum. Yani şöyle düşünün. Buraya kadar aynı şekilde geleceğim. Sonra sonda on beş tane bırakacağım. Şuraya kadar gelelim, konuşalım. Şimdi bakın tam olarak şöyle ortaya yine şu beşli, beşli, beş tane olan ikili trabzanın olduğu yere geldim. Şimdi ne yapıyorum? Yine aynısını yapıyorum. Burada da ikili trabzan yapıyorum. Şöyle. Şimdi üçüncü kısma, üçüncüye, yani şöyle görürsünüz zaten üçüncü aralığımıza ne yapıyoruz? beş tane ikili trabzan yapıyorum. Birinciyi yaptım. İkinciyi yapıyorum. Üçüncüyü yaptık. Dördüncü ve son olarak beşinciyi yaptık. Şimdi ne yapacağız? Hemen bu sırayı göstereyim. Buraya kadar yapayım. Ondan sonra ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bakın. Buradan devam ediyorum.
Nereye kadar? Ta ki en son kalan on dörtlüye kadar. Yani on dört tane kalacak. Baştan saydığımda on beşinciye zaten batmış olmam gerekiyor. O yüzden isterseniz mesela buradan şöyle yapabilirsiniz karıştırmamak adına. Ee, buradan sayın on dört tane. on beşinciye gelince oraya bir tane böyle iğne takın, bir şey geçirin. O orada kalsın. İsterseniz böyle gelin. Yavaş yavaş yapın. Yaptıktan sonra hani biraz azaldığında anlayarak da ilerleyebilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Tek tek şu an oraya iğne takmak istemiyorum. Zaten şu kadar bir boşluk kalacak. O kadar bir boşluk da şu kadardır. O yüzden oraya kadar öreceğim. Hı, şimdi gelin sayalım. Bakın şöyle gidecek olursak şurada bir iki tane trabzanım var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yani şunun on beşincinin üstüne şuraya kadar geliyorum. Burada ikili trabzan yapacağım. İki tane. Yani bir, iki tane kalmış. Şimdi buraya bakın son kısmına şu şey oluşsun diye uçlar, yani yaprak uçları oluşsun diye son kısma yine iki tane batıyoruz. Çünkü arttırmayı o şekilde yapmamız gerekiyor. Böyle olduktan sonra ne yapıyorduk? üç zincir çekip sonra başlıyoruz. Bakın oluşmaya başladı şeklimiz. Böyle gidiyor. E şimdi bunu da ben şöyle yaptım. Kaçar tane yaptığımı göstereyim size. Aynı şekilde yapıyorum. Böyle bir, iki, üç, dört tane buradan yaptım. Sonra gene azalttım. Yani hep böyle gidiyorum. dört tane yapacağım şimdi. Böyle dört kere döneceğim. Sonra buraya geleceğim. Ama şöyle göstermek adına şimdi ne yapıyorum? Yine aynısını biraz başlatalım. Sonra bir yerde durdururuz. Şöyle. Ne yapıyorum? Normal ikili trabzanlarımı yapmaya devam ediyorum. Hı. Şimdi bakın şöyle görüntü. Şimdi böyle yapayım. Sıra sonuna geleyim. Ondan sonra tekrardan size açayım. Evet, sonuna tam olarak geldim. Şöyle görünüyor. Her zaman şunu unutmuyoruz. En son geldiğimiz yere, hatta onu tekrardan size şöyle çekeyim. En sonki kısım, o üç zincirin olduğu kısma bir kere değil iki kere batıyoruz. Yani iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Şuraya battığım yere aynı yere bir tane daha batıyorum. Şöyle ikili trabzan yapıyorum. Şimdi ne yapıyordum? üç zincir çekiyorum.
Ve döndürüyorum. Gene böyle yapıyorum. Yani bunu ne yapacağız? Yine aynı şekilde buraya kadar, ortasına kadar, şöyle bakın zaten ortalar eşit şekilde gidiyor. Ortasına kadar geliyorum. Tam ortasında şuradaki kısma beşli trabzanın üçüncüsüne yine bir beş tane ikili trabzan yapıyorum. Ondan sonra buraya kadar geliyorum ve tekrardan dönüyorum. Şimdi bunu ne yapacağım? Şurayı göstereyim size. Şu kısmı tamamlayacağım. Bakın kaç tane yapmışım? bir, iki, üç, dört. dört tane yapacağım. Ondan sonra geleceğim. Şimdi böyle yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi dört tane sıra yanlara doğru da açıldı. Şimdi yine ne yapacağız? Ben yine burayı azaltarak gideceğim. Diğerinde yani şurada yine on beş tane yapmıştım. Yine şurası on beşli. Yani on beşinciye battım. Burayı gene öyle yaptım. O yüzden ne yapıyoruz? Şimdi burayı yapacağız. Şimdi şurayı saydım. Burası on beş yaptı. O zaman ne yapıyorum? Şöyle bir tane zincir çekip artık on beş tane kaydırma yapıyorum. Yani şöyle batıp çıkartıyorum. Bat çık yapıyoruz. İkinci oldu. Böyle on beş tane yine trabzanımızı göndereceğiz. Diğeriyle aynı şeyi yapıyorum. Aslında hiçbir farkı yok. Zaten belirli şeyler yapıyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Yani öncelikle bir unutmamamız gereken şey ortadaki beş, beş tane ikili trabzan. Bir de şu sonlarda iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Yani muhakkak sonlarımızda iki tane ikili trabzan oluyor. Onun dışındakilerin hepsi aynı zaten. Çok bir şey değişmiyor. Şimdi şöyle bir bakalım kaç tane yapmışız. Sayalım. Şöyle gidecek olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, tam olarak on beşinciye gelmişim. Şimdi ne yapıyorum? üç tane zincir çekiyorum. Sonra aynı yere tekrardan iki trabzan yapıyorum. Sonra yandakine. Devam edelim. Sonra yandakine. Şimdi göstereyim size. Bakın. Burayı da böyle. Yine aynı şekilde yapacağım. Burada yaptığımın aynısını burada da uyguluyorum. Hiçbir farkı yok. Şuraya kadar, sonuna kadar, şöyle şu kısma kadar geldiğimde tekrardan size açacağım. Yine şöyle yaptım. Buradan on beş ile azalttım. Buradan da on beş ile azalttım. Şimdi aynısını, yani şu yaptığımızın aynısını döneceğim. üç zincir çekeceğim. Hatta önce orayı göstereyim. Şöyle üç zincirimizi çekelim. Sonra ne yapıyoruz? Dönüyoruz. Yani döndürüyoruz ve ilk boşluğumuza başa alıp batıyoruz. Yani bir adet ikili trabzan yapıyoruz. Böyle. Şimdi gelelim. Bunu dört kere yine böyle geleceğim ve döneceğim. Geleceğiz, döneceğiz. Yine aynısını olacak şekilde dört kere yapıyorum. Sonra size güncelliyorum. Şimdi şöyle üçüncü kısmı da ördüm. Hemen şöyle göstereyim.
Bakınız böyle. Şimdi yine, yine ne yapıyoruz? Yine on beş tane kaydırma yapıyorum. Sonra buradan üç zincir çekip başlıyorum. Hatta hemen yapalım. Şöyle. Ben buraya da yine hep ben zincir atıyorum. Şöyle döndürmek kolay olsun diye. Şöyle ilk hemen bakın ilk boşluk zaten görünüyor. Tıkı girdiriyorum ve böyle kaydırıyorum. Birinci trabzan. Böyle sayabilirsiniz. İkinci trabzan. <clears throat> Üçüncü trabzan. Dördüncü trabzan. Bakınız. Böyle kaydırarak gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üçüncü, on dördüncü ve on beşinci trabzana geldik. Şimdi burada ne yapıyoruz? üç zincir çekiyorum ve yine aynı on beşinciye geldiğim kısma batıyorum. iki trabzanımı yaptım. Şimdi ne yapacağım? Böyle devam ediyorum. Ve iki trabzanlar yapmaya devam ediyoruz. Hı. Bakın yani hiçbir şey fark etmiyor. Hep aynı şeyleri yaptık. Şimdi burada da yine ben böyle buraya kadar geleceğim. Son on beşli de sizi, hatta son şuraya kadar falan gelirim. on beş olmadan sizi tekrar açarım. Şimdi şöyle şuraya geldim. Şöyle başa alıyorum. Hemen yandakine. İkili trabzan demek bir tane çık, sonra tekrar başa al, bir tane daha çık demek. Şöyle aldım. Son olarak aldım. Şimdi on beş tane, yani on beşinciye battım. Buradan da şöyle sayarsanız on dört tane kalacak ve on beşinciye batmanız gerekecek. Fakat ne yapıyorduk? Bu on beşinciye bir değil iki kere batıyorduk. Bunun sebebi yaprakların uç kısımlarının oluşmasıydı. Şimdi yine ne yapıyorum? üç zincir çekiyorum. Başa dönüyorum ve ilk boşluğuma battım. Trabzanın üstü kısmındaki boşluğa battım. Bakın burada nasıl ikili oluyorsa sonda da ikili olmak zorunda. O yüzden bunu böyle yapıyoruz. Böyle sırayla tekrardan iki trabzanlar oluşturuyorum. Evet. Şimdi son artık son yaprak desenime geleceğim. Şöyle göstereyim. Bunu da şu dörtlüyü de yapıyorum. Son halinde size getiriyorum. Şöyle bitirdim. Burayı üçlü yaptım. bir, iki, üç tane buraya geçtim. Bunların hepsi dörder oldu. Şimdi size normalde örnek modelimi göstereceğim. Yani şöyle birazcık şeyi yükselteyim.
Şöyle yukarıdan şeyde gösteririm. Koltuğun üzerinde gösteririm. Böyle anlaşılıyor mu bilmiyorum. Şimdi biz şuraya şuna gelelim. Bakınız. Bunun her biri dörder oldu. Ama burasını üç yaptım. Çünkü ipim yetmeyecek diye düşündüm. Bunu da aynı şekilde burası üç oldu. O zaman ne yapıyorum? Şimdi bunu kapatıyorum. Artık dikme işlemine geçiyoruz. Şimdi artık dikelim. Birleştirme işlemine şuradan başlayacağım. Şöyle köşeden başlayacağım. Şöyle döndüreceğim. Normal bir şöyle düğüm atalım. Direkt şuradan başlıyorum. Şöyle köşelerden. Şu köşeden şöyle direkt başlayacağım. Böyle yine trabzanlarını şöyle düşünün. Trabzanların üst kısmı nereye denk geliyorsa şöyle üst kısımları direkt oradan yine kaydırma metodu yapıyormuşuz gibi düşünün. Böyle trabzanlar üst üste gelecek şekilde kaydırıyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. Bakınız. Şimdi açıp da göstereceğim. Şurayı yapayım. Birazcık ilerleyeyim. Açıp göstereceğim. En son artık son halini çekerim diye düşünüyorum. Yani şey pamuk koymadan önceki halini çekerim. Çünkü başka hiçbir şey yapmıyorum. Sadece bunları birleştiriyorum. Üst üste gelecek şekilde ayarlayıp birleştiriyorum. Hı. Bakın şöyle olacak. Böyle gidecek. Ben bunların tamamını yine buraları da sadece üst üste gelecek zaten. Hepsi trabzandan oluşuyor. Hiçbir farkı yok. Hepsini birleştireceğim. En son pamuk koyma kısmında size açarım. Pamuk değil, elyafını koyacağım. <laughs> Karıştı. Geç olduğu için. Benim elimde şöyle boncuk elyaflar var. Çok koymayacağım. Bir de e, ipimi biraz sonradan ördüğüm ipimi biraz daha sıkı ördüm. Şöyle pamuğumuzu, ay niye ısrarla pamuk diyorum. Elyafımı yerleştiriyorum. Çok az daha ekleyeyim ya. Bakınız bence yeterli. Çünkü çok dolu olduğu zaman bir önceki yastıktan dolayı diyorum çok doluydu. Bence bu yeterli. Önemli olan şöyle görüntüsü. Şimdi bunu ne yapıyorum? Kapatıyorum burayı. Ucuna kadar kapatacağım. Ne yapıyoruz? Hep bu aralarından böyle güzel güzel geçiriyorum. Ve böyle kapatıyorum. Burası şeye denk geldiği için şu direkt şuradan geçelim.
Bunu kapatayım. Son halini size gösteririm. Bitirdim. Buralarını falan düzelteceğim. Yarın gün ışığında gösteririm. Çok daha düzgün duracaktır. Hem de e, koyacağım yerde gösteririm. Balkonumda yapmak istiyorum. Orada da gösteririm. Ama benim hoşuma gitti şimdilik. Şöyle. Pamuğu biraz az koydum. Özellikle az koydum. Yine buralarını bir düzelteceğim. Belki de bilmiyorum, açıp pamuğunu da arttırabilirim. Dediğim gibi yarın gün ışığında tekrardan çekerim. Son hali bu şekilde oldu. Şöyle koydum. Hatta büyük üçlüye koysam daha iyi duracak. Hemen üçlüye koyalım. Bakınız çok güzel oldu. Ama gerçekten içindeki elyafı az. Çünkü diğeri daha dolu dolu duruyor. Bunun elyafı biraz daha az. Ama turuncuyla da güzel uyum sağladığını düşünüyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi eksik etmezseniz çok sevinirim. Yepyeni bir videoda görüşmek üzere.